Merhaba dostlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda uzaylıları ele alacağız. İlginç bir haber dolaşıyor şu sıralarda. Ben de Web Tekno'dan gördüm ve sizinle paylaşmak istedim. Hemen konumuza geçelim. Kanada eski Savunma Bakanı 82 uzaylı türü dünyada dolaşıyor diye bir iddia atmış ortaya. Eski Kanada Savunma Bakanı Paul Hellyer uzaylılar hakkında ilginç açıklamalarda bulunurken yayınlanan videolar da tartışma yaratacak türden. Dünyadaki bazı komplo teorisyenleri her zaman uzaylıların varlığını, hatta dünyada dolaştığına dair bilgiler verir. Ancak bu sefer iş biraz daha ciddiye binecek gibi. Çünkü eski Kanada Savunma Bakanı olan Paul Hellyer'a göre şu anda gezegenimizde temas halinde olan 82 uzaylı türü mevcut. Sınıflandırılmamış belgeler, resimler ve videolar gibi ögeler teorisyenlerin hipotezlerini güçlendirmek için kullanılıyor. Aynı zamanda YouTube'da bulunan Alien Races adlı video serisi ile kanıt niteliğinde olduğu değerlendirilirken aşağıda linkini verdiğim videoda içeriye göz atabilirsiniz. İlk kaynak uzaylılar tarafından kaçırılanlar, onlarla temas kuranlar ve UFO olgusuna ilk elden şahit olanları, ikinci kaynak ise eski askeri personeller, hükümet yetkilileri ve emekli olmuş bilim adamlarını ele alıyor. Sözde belgeleri işleyerek bu garip ve ürkütücü seriye nokta konuluyor. İnternet gibi muazzam bir bilgi kaynağımız olsa da uzaylıların varlığını ispatlayacak bir veriye ulaşamadık. Büyük bir bilgi kirliliği mevcut. Belki de gerçek olaylar ve kanıtlar dolandırıcıların laf salataları yüzünden güme gidiyor bile olabilir. Ancak bu paylaşılan videolara bakacak olursak sahte ya da saçma olan videolara göre çok daha gerçekçi ve inandırıcı olduğunun altını çizmek gerek. Videodaki en çarpıcı bölümlerden birini eski Kanada Savunma Bakanı Paul Hellyer ve açıklamaları oluşturuyor. Hellyer'a göre uzak geçmişte dünyayı ziyaret eden 82'den fazla yabancı tür vardı ve bu uzaylılar şu anda aramızda yaşamaya devam ediyor. Tüm teorileri ve iddiaları bir kenara bırakalım. Galaksimizde 1 trilyondan fazla yıldız mevcut. Kendi galaksimiz dışında 100 milyardan fazla galaksi olduğu da biliniyor. Muhtemelen tüm bu videolar ne kadar inandırıcı görünürse görünsün, teori ve iddialardan ibaret. Ancak evrenin büyüklüğü düşünülürse uzaylıların olmadığı düşüncesi pek de anlamlı gelmiyor.
Kişisel fikrim ise ben uzaylıların varlığına daima inanıyorum. Çünkü bu kadar büyük evrende sadece tek bir gezegende yaşam olması saçma olur. Bu en basitinden bir bakteri bile olsa dışarıda başka bir evrende, başka bir galakside yaşıyorsa o da bir uzaylıdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlarınızı esirgemeyin. Siz uzaylılar hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağıda yorum olarak sizden duymak istiyorum. Görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın.